Anne.
Efendim Zencefil.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Tabii söyleyebilirsin.
Saçını alır mısın?
<laughs> Tamam, alıyorum. Heh, dinliyorum seni.
Bakayım. Tamam. Senin de arkadaşın var ya.
Kim? Anneciğim, hangi arkadaşım? Benim bir sürü arkadaşım var.
Ha şu hani eski mahallenizdeki.
Eski mahallemizde de bir sürü arkadaşım var Zencefil.
Ya Tercan'ın arkadaşı var ya.
Ha, Bora amcayı mı diyorsun?
Ha, onu diyorum.
Evet, ne olmuş Bora amcaya?
Ya o sürekli geziyor. Sürekli görüyorum onu. Biz evde oturuyoruz, o geziyor.
<laughs> Tamam Zencefil, gezebilir yani, çok doğal. Sen evde oturabilirsin çünkü okullar açık değil ki.
Anlıyor mu? Ben o geziyor kıskanıyorum.
Ya sen niye kıskanıyorsun anneciğim? Söylerim, seni de götürsün.
Aa, götürmesin beni. Zaten virüs var.
E tamam, virüs var. Hem götürmesin diyorsun hem kıskanıyorsun Zencefil.
Ha, onu şikayet edeceğim. Görür o. Dersen.
<laughs> Nereye şikayet edeceksin Zencefil?
Ha, çok geziyor diye.
<laughs> Tamam. Söyleriz ona. Daha da dikkat eder, tamam mı? Ama gezmemesi için değil, sağlığına dikkat etsin diye. Olur mu?
Tamam olur. Neyse ya.
Hadi ona selam gönder.
Göndereyim. Dur önce. Kendine iyi bak. Çok gezme.
<laughs> Tamam, çok gezmesin. Duydun Zencefil'i.
Çok gezme dedin. Görüşürüz.